Size birkaç kelime söylesem ilk aklınıza geleni bana söyler misiniz? Mesela gece desem gündüz, siyah desem beyaz, yaz desem kış, Galatasaray desem Fenerbahçe. Hakikatte birbirine çok uzak olan zıtlıklar hayal dünyasında tam tersine çok yakındır. Gece gündüz gibi, yaz ile kış gibi, Galatasaray'la Fenerbahçe gibi. Şimdi demek ki hakikatte çok ters bunlar değil mi? Ama hayal dünyasına ilk ne çağrışıyor? Zıttı çağrışıyor. Şimdi o zaman Galatasaraylı bir adamın zihninde sürekli ne var? Fenerbahçe var. Fenerbahçe şöyle mi yaptı? Fenerbahçe'nin puanı böyle mi? Peki bu insan düşüne düşüne zihninde Fenerbahçe'nin marşını da ezberleyip söylese, bu adam Fenerbahçeli olur mu? Olmaz değil mi? O marşı tasdik edip kabul edip yaymadıktan sonra problem yok. Bu arada Galatasaray falan değilim. Yani takımım yok. Takım tutmuyorum. O yüzden rahat anlatıyorum. Demek ki gerçek alemde birbirine çok uzak olan şeyler, mesela geceyle gündüzü aynı anda görmek mümkün değil. Yazda kışı da aynı anda görmek mümkün değil. Gerçek alemde eşyalar olarak birbirine nasıllar? Çok uzaklar. Ama hayal aleminde ilk ne geliyor akla? Zıtlıklar akla geliyor. Yani tekrar aynı cümleye edeyim. Bu çok önemli. Çünkü bu konuşacağımız mesele şeytanın en büyük silahı. Gerçek alemde birbirine çok uzak olan zıtlıkların hayal dünyasında çok yakın bir şekilde buluşmasına tedai efkar deniyor. Tedai çağrışım demek, efkar fikir değil mi? Fikirler demek efkarda. O zaman tedai efkar ne oldu? Fikirlerin çağrışımı oldu. Maddi hayatta birbirine çok uzak olan şeyler hayal dünyamızda bu tedai efkar dediğimiz olaydan, neydi tedai efkar? Fikirlerin çağrışımı dediğimiz olaydan dolayı birbirine aslında çok yakındır. Öyle değil mi? Şimdi şeytan bunu silah olarak mükemmel derecede kullanıyor. Nasıl kullanır ya şeytan bu olayı? Şöyle kullanıyor. Gece dedim, gündüz dediniz. Yaz dedim, kış dediniz. Galatasaray dedim, Fenerbahçe dediniz. Şimdi aynı manayı mukaddes bir şey söylesem, Kabe desem, namaz desem, bu sefer zihinde neyi çağrıştıracak? Mülevves, yani pis bir şeyi çağrıştıracak. İşte bu yüzden şeytanın çok büyük bir silahı. Yani senin hayal dünyanda bir şey oluyor. Bana zararı var mı? Mesela az önce yaz kış düşündüm. Terledim mi? Üşüdüm mü? Hayır, hayal dünyamdaki çağrışımın bana zararı yok. Aynı şekilde sen hayal dünyanda güzel, mukaddes bir mana düşünürsün. Mesela tam namaza durmuşsun. Namazın manasını düşünürken pis bir görüntüyü dip dibe getiriyor. Niye? Zıtlıklar fikir ve hayal dünyasında nasıldı? Çok yakındı. Şeytanın bunu kullanmasına ne diyorduk? Tedaiyi efkar, yani fikirlerin çağrışımı diyorduk. İşte bir insan bu hayal dünyasının bir zararı olmadığını bilmezse ne yapıyor biliyor musun? Soğuk soğuk teller dökmeye başlıyor. Eyvah diyor. Bak ne kadar mukaddes bir mana düşünüyorum şu an. Namazı düşünüyorum, Kabe'yi düşünüyorum, Efendimiz Aleyhisselam'ı düşünüyorum. Ne çağrıştıracaktı bunlar? Zıtlarını çağrıştıracaktı. Bir de şu aklıma gelen hayallere bak, ne kadar kötü hayaller diyor, öyle değil mi? Şimdi mesela adam tam böyle Rabbim sen Büyük bir nimet verdin, beni yarattın diye düşünürken bir tanesi öyle dedi. Dedi ki ben bunları düşünürken hayal dünyamda, yani zihin dünyamda haşa Allah'a peygambere küfrediyorum ve bundan çok rahatsızım abi dedi. Şimdi bu olay ne olay aslında? Tedai efkar. Gerçek alemde bunlar birbirine olabildiğince zıt. Ama hayal dünyasında nasıl bunlar? Birbirine çok yakın. Öyle değil mi? Tam açıyor adam. Siyer okuyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okuyor. Birden acaba diyor onun haşa işte vesvese olduğu için söylemem gerekiyor. Hani ev hayatı nasıldır? Şöyle durumları nasıldır vesaire diye hemen zıtlığı çağrıştırıyor. Bu hayal dünyasında yaşanıyor. Gerçekte sen orada mısın? Gerçekte bundan etkileniyor musun? Hayır, etkilenmiyorsun. Tam böyle adam yalnız kalmış. Ulvi bir mesele düşünüyor. Şu an diyor melekler de beni izliyordur derken acaba meleklerin cinsiyeti nedir? Meleklerin sureti nasıldır? Veyahut aynı şeyi Kur'an okurken acaba Allah var mıdır? Allah varsa haşa işte zihin yani. Şekli nasıldır, sureti nasıldır diye sürekli bu vesveseleri düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. En son diyor ki yahu ben burada mukaddes bir mana düşünecekken şu aklıma gelen pis olaylara bak diyor ve kendisini kınıyor. Kınadıktan sonra da ne yapıyor? Namazı terk ediyor. Umre'ye gidecekse Kabe'yi terk ediyor. Oruç tutacaksa o ibadeti terk ediyor. Halbuki bu hayal dünyasında olan bir şeyin hükmü sana geçerli değildir. Yani ben hayal dünyamda burada birinizi bıçaklasam gidip hapiste yatar mıyım? Yatmam. Çünkü hayalde olanın hükmü geçerli değildir. Ama bu vesvesenin ince ilmini bilmeyen birisine şeytan sürekli musallat oluyor. Aynı manaları, vesvese ne demek? Fısıltı demek. Aynı fısıltıları, aynı manaları sürekli veriyor, veriyor, veriyor. Amacı ne? Takıntı haline getirmek. Amacı ne? Onu yormak, bıkmak, usandırmak. Şimdi bir insan bunun bizzat vesvese olduğunu bilmese, bu bir vesvesenin ilmi. Yani şeytanın kullandığı bir silah. Ne diyorduk bu silaha? Tedai efkar, fikirlerin çağrışımı. Yani senin elinde mi hayal dünyanı kontrol etmek? Elimde değil. Ben orada tam namazın manasını düşünürken kötü, çirkin bir görüntü geliyor. Tam Allah Azze ve Celle'ye kullukla ilgili bir şey düşünürken Allah'la ilgili zihne bir şüphe geliyor. Bu insanın elinde miydi? Hayır, elinde değil. Bir insan aman canım bu vesvese bana ne yapabilir demedikten sonra sürekli buna müdafaa etmek durumunda kaldığında vesveseyle baş etmek bu cihette mümkün mü yumrukla, mücadeleyle, sabırla? Mümkün değil. Bu sefer ne yapıyor? Eyvah diyor, benim kalbim bozulmuş diyor. Bu namaz da olmaz, bu Kabe de olmaz, bu umre de olmaz diyor ve bunların her birisini terk ediyor. Hatta ben dinden çıkmışım diyenler var. Olay nedir? Hayalle gerçeği birbirinden ayıramamak. Hayaldeki fikir çağrışımıyla, zıtlıkların birbirini çekmesiyle gerçek dünyaya bir hükmü olmadığını ayıramamak. Bakın bu vesvesenin ince bir ilmidir. Yani bu ilmi bilmedikten sonra ya aman canım bu vesvesedir, hayalimde gerçekleşiyor. Bana ne zararı var canım demedikten sonra bir problem çıkıyor. Vesveseye sebep olan iki varlık var. Bunları konuşalım. Birisi şeytan, birisi nefis. Şeytan dışarıdan müdahale ediyor ama dışarıdan müdahalesi kalbimizdeki konsoloslukla ediyor. Yani içimizden gibi geliyor bize. Nefis nereden müdahale ediyor? Nefis de bizzat içeriden müdahale ediyor. Demek ki olay şu. Şeytan dışarıdan İçeriye hükmedebilmek için bir konsolosluk tutmuş. Allah Allah. Bak şeytan dışarıdan, nefis onun içerideki konsolosluğu. Şimdi dışarıdaki şeytanı kovabilir misin? Kovabilirsin. Eûzü besmele çekiyoruz ya, ne yapıyoruz? Şeytanı kovmaya çalışıyoruz. Peki içerideki nefsi kovabilir misin? Ne yapabilirsin kovamadığın nefsi? Terbiye edebilirsin. Demek ki şeytan kovulacak, nefis terbiye edilecek. Bak çok önemli meseleler. Ama bu şeytanın içeride bir konsolosluğu var. O konsolosluğunu kalbe kurmuş. Nefisle birlikte el ele veriyor. Şimdi mesela devletler hukukunda vardır. Dışarıdaki bir devlet bizim vatanımıza hurra diye girebilir mi? Giremez. Ama konsolosluk itibariyle girebilir mi? Konsolosluk itibariyle girebilir. Bu devletler arası hukukta vardır. Yani iki devlet anlaşıyorsa onların karşılıklı birbirine konsoloslukları olur ve o konsoloslukta o devletin kuralları geçer. Yani onun aslında öz vatanı gibi oluyor o küçücük toprak parçası. O konsoloslukta onun kuralları geçtiği gibi kalbinde şeytanın nefisle el ele kurduğu lümme-i şeytaniye diye bir konsolosluk var. Ve o konsoloslukta kimin kuralları geçer? Şeytanın kuralları geçer. Oradaki kuralları ne? Sürekli seni rahatsız etmek için sana fısıltılar, yani vesveseler vermek. Şimdi burada bir kademe daha açmam lazım. Ana konunun tedai efkar, fikirlerin çağrışımı olduğu. Bu fikirlerin çağrışım meselesi de dışarıdan şeytan, içeriden nefis, kalpte lümme-i şeytaniye diye bir konsolosluk var. Sürekli buradan bana vesvese veriyor. Peki bu vesveseyi nasıl veriyor? Bir de bunu konuşalım. Şimdi bizim kalbimizin bir akli yanı var. Kelimelerle anlaşabilirsin bu akli yanıyla. Şu an bizim anlaştığımız gibi değil mi? Bir de vicdani yanı var. Vicdani yanına kelimelerle hitap edebilir misin? Edemezsin. Mesela bir çiçeği alıyorsun, kokluyorsun, seviyorsun. Bunu kelimelerle anlatmaya gerek yok ki. Bu bir mana. Yani kalbin hangi yanına baktı bu? Vicdani yanına baktı. Ya da insanlarla bazen göz göze gelirsin. Orada bir mana anlar adam. Kelime mi konuştunuz orada? Hayır, kelime konuşmadınız. Orada demek ki bir mana var. Kalbin akli yanına mı bakıyor? Hayır, kalbin vicdani yanına bakıyor. İşte şeytan vesveseyi buraya veriyor. Yani vesvese bizim zannettiğimiz gibi bir cümle bütünlüğü değildir. Şeytanın gönderdiği bir dürtüdür. Şeytan kalbe dürtü gönderiyor. Gönderdiği dürtü hayal dünyasında bir kıyafet giyiyor. Sen de o esnada hayal dünyanda çok güzel bir mana yaşıyorsun. Namazı yaşıyorsun. Namazın sözleri var. Biz onu namazda söylüyoruz, sureleri, ayetleri. Bir de manası var. O kelimelere gelmiyor. Sen o hayal dünyanda namazın o derin manasını yaşarken buradan bir bakıyorsun pis görüntü gelmiş. Halbuki gerçekte birbirine uzak olan şeyler hayal dünyasında birbirine çok yakındır. Biz buna ne diyorduk? Tedai efkar. Fikirlerin çağrışımı diyorduk.
Ama onların hayalde yan yana gelmesi senin namazının manasını asla kirletmez. Burada tek yapman gereken vesvesenin ilmini bilip ya bu vesvesedir ya bunu hiç umursamaya gerek yok dediğin anda bu maçı kazanırsın. Şimdi bu vesvese niye önemli biliyor musunuz? İnanın bana bu asrın hastalıklarından bir tanesi vesvese. Hatta bunun çok farklı isimleri de var. Hem maddi hastalık olarak sirayet ediyor hem manevi hastalık olarak. Çünkü bütün maddi hastalıkların kökü maneviyattadır. Şimdi bizim maneviyat dediğimiz ne biliyor musun? Maneviyat benim maddi vücudum gibi bir de manevi vücudum var. Bu manevi vücut ne kadar kuvvetli olursa ben de o kadar güçlü oluyorum. Hani adam diyor ya bunun maneviyatı kuvvetli. Baksana babasını kaybetti bu hafta dik durabildi. Niye dik durabildi? Mesela ben sana şu masayı yüklediğimde niye dik durabilirsin? Maddi güç vücudun kuvvetli diye. Peki bir insan babasını kaybetse nasıl dik durabilir? Manevi vücudu kuvvetli diye. Şu cümlemi baştan alarak devam etmem lazım. Maddi hastalıkların kökü maneviyattadır. Şunu demek istiyorum. Bir insanın o manevi vücudu var ya, o manevi vücut güçsüz kaldığı anda maddi vücudu da etkiliyor. Şimdi mesela bazen birinin yanına gidiyorsun, kulağına iki cümle söylüyorsun. Adamdan gözyaşları boşalıyor. Söylediğin cümleler manevi değil mi? Evet. Adamdan çıkan gözyaşları ne? Maddi. Demek ki maneviyat maddiyatı etkiliyor. Adam beklemediği bir insandan beklemediği bir olay yaşıyor. Manevi bir olay, bir ayrılık yaşıyor. Bir bakıyorsun birkaç gün sonra verem oluyor. Maddi bir olay yaşıyor. Yani adama söylenen en yakın dostunun söylediği olay manevi ama adamın yaşadığı hastalık ise maddi bir hastalığa dönüşüyor. Şimdi biz bu vesveseyi çözümlemezsek gerçekte birbirine çok uzak olan manaların hayal dünyasında birbirine çok yakın olabileceği noktasını anlayamazsak eğer, bu hastalıklar da bize sirayet ederse, hele biz de bunları bir önemsemeye başlarsak öyle bir takıntıya dönüşüyor ki o saatten sonra bir insanın sadece maneviyatı zarar görmüyor, maddiyatı da zarar görüyor. Neden? Çünkü bütün maddi hastalıkların kökü maneviyattadır. Şimdi benim cesetim nasıl ayakta kalıyor? Bir şeye dayanması lazım ayakta kalması için. Neye dayanıyor Ali Rıza? Ruha dayanıyor. Şimdi ceset demek ki nasıl böyle güçlü, sağlıklı oluyor? Ruha dayanarak. Şimdi içeride dayandığı ruh kırık dökük olursa, cesetin dayandığı ruh kırık dökük olursa, ceset de dayanağı sıkıntılı olduğundan yara bere içerisinde kalmaya başlar. Bakın bugün bu dünyada konuştuğumuz, dünyalık konuştuğumuz ne kadar maddi problem varsa az önce konuştuklarımız da dahil. Bir insanın bunlara tahammül edememesinin sebebi manevi olarak bir güçsüzlük yaşaması. O manevi güçsüzlüğün altını kazalım, kuruntudan başka hiçbir şey çıkmayacak altında. Hep olmayacak işler.
Ama ya olursa, ya olursa, ya olursa, yani Allah'ın yarattığı kadere o kadar karışıyoruz ki, anlıyor musun? Ya o olursa, ya bu olursa diye bu fısıltıları konsolosluğundan bize yayan kim? Şeytan. Amacı ne? Senin manevi kuvvetin yıkılırsa maddi kuvvetin de yıkılacaktır. Ve biliyor musunuz birçok maddi hastalıkların ve manevi hastalıkların kökü hep bu anlattığım konuya dayanmaktadır. Şu an toplumda çok gördüğünüz panik atak diye bir mesele var. Bakın akla zarar bir olay ya bu panik atak. Geçenlerde birisi anlattı. Evlerden ırak. İki ay boşanıyorlar. İki aylık evliler ve boşanıyorlar. Niye boşanıyorlar biliyor musunuz? O bayan ablamız o kadar bu manevi cihette vesvese geçiriyor ki o vesvese artık panik atağa dönüşmüş. Bir anda eşinin onu öldüreceğini zannediyor. Bakın. Gerçekte onu en çok sevecek insan kim? Eşi değil mi bak? Gerçeklikte onu en çok koruyacak, belki canını onun için verecek kim? Eşi. Ama hayal dünyasında bunu şeytan zıtlık olarak yansıtıp diyor ki senin eşin sana zarar verecek diyor. O iki ay içerisinde çizim yaptığı defterleri eline geçmiş. Defterlerde hep bıçak var, onu öldürüyorlar, birisi onu öldürüyor falan derken demiş ki yok ben korkuyorum senden demiş. Adam da böyle çok şeker güzel bir adam aslında. Derken bu panik atak, bu vesveseler, panik atak da yaşıyor. Birden kalbi sıkışıyor, nefessiz kalıyor, daralıyor, bunalıyor. Bunları yaşaya yaşaya iki ay sonunda daha evliliklerinin bir çay tadını almadan boşanma kararı almışlar. Bakın çok ilginç bir hadise değil mi? Bu panik atak dediğin olay bir devinim var zihinde. Zihindeki bu döngüde bir bozukluk var. Yani normalde sağlıklı çalışması lazımken şeytan oraya bir fikir veriyor. Sağlıklı çalışmayı engelliyor. Bu da çok yorucu bir şey. Şimdi bu aslında bir süre sonra insanda takıntı haline geliyor. Bu takıntı haline gelmesinin sonucu az önce verdiğim bir örnek var. İki aylık evliler, ortada hiçbir olay yok. Doğru düzgün konuşamamışlar bile yani. O ablamızın ona bile tahammülü yokken boşanmaya dönüşebiliyor. İnsan bunu bir yakalasa anlasa dese ki yahu bunlar kuruntu vesvese. Zira geçici bir hayat, kalıcı bir hasar bu dünyada bana veremez dese hastalığının seviyesi otomatikman baş edilebilir bir düzeye inecek. Şimdi şeytan bu zıtlık çağrışımıyla, yani tedai efkarla, fikirlerin çağrışımıyla bir insanı ne kadar yorup yıpratıyor. Az önceki örnekten gördünüz mü? Bir insanın en çok merhamet göreceği, en çok korunacağı kişiyi hayal dünyasında öyle bir zıtlıklarla birleştirmiş ki bu adam beni öldürecek, bıçaklayacak diye resimler bile çizmişler ve bir evlilik iki ay sonra son bulmak durumunda kalmış. Bakın bunun çözümünün tek yolu bunun vesvese olduğunu bilecek ilmi almamız ve vesvese olduktan sonra da umursamamamız gerektiğini öğrenmemiz.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, Abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.